Eski binalar, dar ara sokaklar Cenova tarihi bir şehir olduğunu her adımda kanıtlıyor. Binli yıllardan, bin yüzlü yıllardan kalma bir şehir devlet. İşte bu zenginlik, bu ticari deha Cenova'ya o yıllarda büyük zenginlik, aynı zamanda da zengin tüccarlarının birçoğunun burada yaşamasını getirdi. İşte o zengin tüccarlar da büyük malikaneler, büyük taş evler, konaklar yaptırdı, saraylar yaptırdı. Zengin ailelerin sarayları, zengin ailelerin malikaneleri ve işte o malikanelerin böyle kocaman bahçeleri, havuzlar, gerçekten görkemli bir durum söz konusu Cenova'da. Dar ara sokaklarda kaybolurken bakın karşımıza nasıl bir bina çıktı. Biliyorsunuz bin sekiz yüzlü yıllardan itibaren e, mimarlıkta bir çığır, bir yeni akım vardı. Art Nouveau. İşte o dizaynda, o tatta bir bina görüyoruz. Kabartmalar, dış süslemeler çok çok hoş, çok çok güzel ve tabii ki tarihi özellik arz ediyor Cenova'nın belediye binası. Görüyorsunuz arkamda hep böyle dar ara sokaklar, evler, renkleri evlerin çok e, hoş, çok güzel. Hiç dokunulmamış ufak restorasyonlar söz konusu. Bu da şehri çok daha ilginç ve çok daha keyifli kılıyor diyoruz. Ve programımızda ayın lezzeti Ayvalık'tan geliyor. Hasada zeytinyağları ayın lezzeti seçiliyor.
Zeytin, zeytinyağı üzerine halkımıza en iyi yağı sunmak için gayret ediyoruz. Ayvalık konum itibariyle zeytinyağının en ideal ortamını sağlıyor. O yüzden bizim Ayvalık yağlarının aroması en iyi zeytinyağını sunuyor bize. Zeytinyağı, yeşil kırmamız, yeşil çiziğimiz, zeytinyağından üretilmiş sabunlar, ezme gruplarımız var. Yeşil zeytin ezmesi, siyah zeytin ezmesi, zeytin reçelimiz var. Tüm İDO yolcularını Hasada'ya bekliyoruz. Altta geçen telefon numaramızdan bize ulaşabilirsiniz.
Ve programımızda ayın cennet köşesi Şehzadeler Şehri Amasya. on iki ay harika doğasıyla Amasya'ya bekleniyorsunuz. Ve ayın cennet köşesi Şehzadeler Şehri Amasya.
Ve programımızda ayın cennet köşesi Ege'nin yıldızı Didim. Bu yaz tatilinde Didim'e bekleniyorsunuz. Didim'i görmeden yaz tatilini tamamlamayın. Ayın cennet köşesi Didim. Edirne'de harika bir lezzet, badem ezmesi. Programımızda ayın lezzeti Edirne'den geliyor. bin dokuz yüz altmış bir yılından beri harika lezzetleriyle Keçecizade Edirne'nin aranılan tadı. Badem ezmesi, lokum çeşitleri, devai misk, kurabiye çeşitleri, helva çeşitleri, çikolata kaplamalı ürünler ve benzeri şekerlemelerin imalatı ve harika lezzetleri Keçecizade'de bulunabilir. Programımızda ayın lezzeti Keçecizade. Keçecizade, Edirne'nin tadı, badem ezmesinin adı. Ve programımızda ayın oteli Marmaris'ten geliyor. Grand Yazıcı Kulüp Turban bu ayın oteli seçiliyor. Marmaris'in antik şifa kaynağı zengin mineralli termal suyunu mutlaka denemelisiniz. Grand Yazıcı Kulüp Turban bu ayın termal tesisi seçiliyor. Ve programımızda ayın cennet köşesi Cennet Fethiye. Bu yaz herkesi tatile Fethiye'ye bekliyoruz.
Sizleri denizi, doğası ve tarihiyle dünyanın en gözde tatil merkezlerinden biri olan Fethiye'ye bu güzellikleri yaşamaya davet ediyorum.